Harim? Niye ağlıyorsun? Ne oldu sana? Ne oldu? Söyle bana. Gel otur hadi. Anlat hadi. Ne oldu? Neden üzüldün? Niye ağlıyorsun? Konuş hadi.
Kendimi öldüreceğim Samin. Ölürüm de o çocukla evlenmem ben.
Delirdin mi sen? Böyle saçma şeyler söyleme.
Gerçeği söylüyorum. Bu kadar zorbalıktan sonra kendimi öldüreceğim. Öldüreceğim ama...
Tamam, ağlamayı kes. Buraya sana iyi bir haber vermeye geldim. Ama artık bir önemi yok gibi görünüyor.
Ne haberiymiş? Evleniyor musun yoksa?
Senin şu Faraz. Bugün beni durdurdu. Konuşmak için.
Faraz mı?
Evet, Faraz.
Ne söyledi? Samin her şeyi anlat bana. Sana ne söyledi?
Pek bir şey söylemedi. Sadece özür diledi. Dün sabah bize karşı öyle davranmasının yanlış olduğunu söyledi ve özellikle de senden özür diledi.
Sen doğruyu mu söylüyorsun ha?
Ben sana hiç yalan söyledim mi?
Bunun anlamı Faraz'ın kalbinde de aşkıma bir karşılık var demek ki.
Hey! Ne oluyor sana? Özür diledi, seni seviyorum demedi.
Ben de ona söyleyeceğim. Aslında sen söylesen daha iyi Samin.
Sen delirdin mi Harim? Bunu ben nasıl söylerim?
Samin, lütfen benim hatırım için her şeyi biliyorsun. Benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun lütfen. Şurada ne halde olduğumu anlayacak tek kişi sensin. Lütfen Samin.
Neyi anlayacağım ben? Bütün bunlar ne anlama geliyor Harim, hiç bilmiyorum.
Samin bak, çok şey istemiyorum. Bir kez git ve Faraz'la konuş.
Ne konuşacağım ve neden konuşacağım?
Durumu anlatacaksın. Şu an ne halde olduğumu ve aslında onu deliler gibi sevdiğimi söyle ona.
Peki sonra ne olacak?
Ona sadece bunu bir kez söyle. Bunu duyunca ailesiyle buraya beni istemeye gelecektir lütfen.
İyi misin sen? Bunları söyleyecek kadar mı delirdin?
Of, ben söylemeyeceğim Samin, sen söyleyeceksin. Babam beni eve kapattı, dışarı çıkamıyorum ben.
Sen aklını kaçırmışsın. Ben böyle bir şeyi gidip ona nasıl söylerim Harim?
Samin beni dinle. Ona kendinden değil, benden bahsedeceksin. Lütfen canım. Sen benim arkadaşımsın. Bana yardım et. Sen benim en yakın dostumsun.
Olabilir. Ama bunu yapamam.
<laughs> Lütfen yardım et. Babam sözümü verdi Samin. <laughs> Lütfen Samin yardım et bana. Bana yardım et ne olur. Acı halimi anla beni. Kendimi öldüreceğim yoksa. Ama o beni bir kez istemeye gelirse işte o zaman bütün dünyaya karşı dururum. Babama bile karşı dururum lütfen.
Ben onunla konuşamam. Bu bir şaka değil. Elimden bir şey gelmez. Üzgünüm.
Dediğimi yapmayacaksın. Değil mi? Ha? Peki.
Hiç mi utanmıyorsun? En azından anne babanı düşün. Ne söyleyeceğim ki ben ona? Kim bilir ne düşünecek? Harim gerçekten kendine bir şey yapacak.
Baksana. Telefonun çalıyor.
Ah. Sağ ol. Alo.
Alo.
Alo. Ben Samin, okuldan. Beni duyuyor musun?
Alo, alo, kim dediniz?
Ben üniversiteden Samin demiştim. Harim'in arkadaşı olan. Seninle bir şey konuşmam gerek.
Ama spor salonunda seni duyamıyorum. Telefon buradan çekmiyor. Ne söyleyeceksen çabuk ol.
Seninle çok önemli bir konuda konuşmam gerekiyor. Rica etsem görüşebilir miyiz?
Bak, benim bir hafta dersim yok. Sonra finaller için geleceğim. O zaman görüşelim mi? Ne dersin, olur mu?
Hayır hayır. Önemli bir konu. Bugün görüşemez miyiz acaba?
Alo? Alo?
Alo. Bak, bu biri için ölüm kalım meselesi. Yani lütfen. Bugün buluşsak olur mu?
Tamam, sana sesli mesaj gönderiyorum. Onu dinlersin.
Tamam, tamam.
Alo, ben şu an spor salonundayım ve seni tam olarak duyamadım. Eğer benimle bir işin varsa bu akşam restorana gel, olur mu? Arkadaşlarımla buluşacağım. Başka boş zamanım yok. Orada görüşürüz. Adresi bu numaraya atıyorum. Gelebilirsen gel.
Acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı? Anneme ne yalan söyleyeceğim? Bunun vebali senin Harim. Bana yanlış şeyler yaptırıyorsun.
Şalın üstüne dantel koyacağım.
Dantel mi? Peki düğmeler kalacak mı?
Hayır, onları çıkaracağım canım.
Dantel bulayım. Bu güzelmiş. Bunu deneyelim mi?
Hayır hayır, o iyi olmaz. Diğerlerini dene.
Peki bu nasıl?
Aa, yok yok.
Anne, bu senin yeni gömleğin değil mi? Ne yapıyorsun?
İkra için ayarlıyorum bunu. Okulunda etkinlik varmış. Neden? İtirazın mı var?
Hayır, ne itirazım olsun ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.